Doktorlar Finans Grubu takipçileri, iyi akşamlar. Bugün bir takipçimizin isteği üzerine Aydem Enerji videosu çekiyoruz. Aydem Enerji borsada hisse işlem gören 20 milyar TL'lik bir şirket. Şirketin hemen bilançolarını çok zaman kaybetmeden incelemeye başlayalım. Bilanço incelemeden önce Aydem Enerji'nin KAP'ta yeni yayınladığı bir üretim verileriyle alakalı bir PDF gördüm. Ve bu PDF'i özellikle vurgulamak istedim. Arkadaşlar burada her ay ürettiği ve geçen yıla göre oranladığı bir tablo var Aydem Yenilenebilir Enerji'nin bu şeyde KAP haberinde. Bunu gayet olumlu buluyorum şirketin şeffaflığı için ve aslında bu tablonun bence yenilenebilir enerji şirketlerinin tamamında yayınlanması bir zorunluluk haline gelmeli. Çünkü bunun nedeni şu, yani yatırımcı bu şirketin geçen seneye göre ne kadar elektrik üretiminde artış olduğunu, ne kadar düşüş olduğunu, yekdem üretiminin ne olduğunu ve diğer tabloları bu PDF'ler sayesinde, yani bu verilen veriler sayesinde net bir şekilde görebilir, yatırım kararlarını buna göre düzenleyebilir, revize edebilir. Yoksa diğer türlü bir kapalı kutu oluyor. Ben şirketlerin her zaman olabildiği kadar şeffaflaşmasından yanayım. Olabildiği kadar verileri yatırımcılarla paylaşmasından tarafayım. Bu tablo için şirketi tebrik ediyorum. Fakat herhalde tablo sadece 4. ayda gönderilmiş. Bunu 5. ayda, 6. ayda, her ayda göndermesi gereken bir tablo olduğunu düşünüyorum. Şimdi elektrik üretim verilerine şöyle bir bakalım. Yekdem üretimlerini anlatacağım size. Bilanço içerisinde ne olduğunu, ne olmadığını. Diğer üretim kısmı da burada görünüyor arkadaşlar. Şirketin özellikle HES'lerle alakalı büyük üretim tesisleri var. Şurada faaliyet raporunda okuduğum kadarıyla çok detaylı incelemedim şirketi bu arada. 20 tane hidroelektrik santralinin olduğunu görüyoruz. 852 megawattlık bir kurulu gücünün olduğunu görüyoruz. Rüzgar santralleri kısmında da 226 megawattlık bir rüzgar santrali olduğunu görüyoruz şirketin. Bir de güneş santrali var. Jeotermal santrali var ama ürettiği güç çok kısıtlı. Yani oradan bir bilançoya bir katkı gelmesi çok zor. Bu tabloya baktığımda, en son yayınladıkları tabloya baktığımda işlerin fena gitmediğini burada net olarak görebiliyoruz. Yani elektrik üretiminde bir 2023'e göre bir artış var. Bunun bilançonun ilk bilanço döneminde muhtemeldir ki elektrik üretim hasılatıyla ilgili bir artı bir şey çıkacak gibi duruyor ortaya ama gelin bir bilançoya bakalım. Bakalım bilançodaki durumu bu Aydem Yenilenebilir Enerji için nedir?
Aydem Yenilenebilir Enerji'nin konsolide bilançosuna geçiyoruz. Okuduğumuz bilanço konsolide bir bilanço arkadaşlar. Bunu hatırlatayım. Nakit benzerlerine baktığımızda 1.4 milyar TL'ye yakın bir nakit pozisyonunun bulunduğunu görüyoruz. Ne demiştik? Finansal yatırımlar da nakit yatırımlarla beraber değerlendirilebilir. Nakit türevi gibi düşünülebilir. Bununla beraber yaklaşık 2 milyar TL gibi bir şirketin nakdi var. Ticari alacaklar kısmında ise 1.9 milyar TL'lik bir alacak var. Bu yenilenebilir enerji santralleri şirkete elektrik satmaktan çok devlete elektrik sattıkları için burada devletten bir alacak oluşuyor. Bu da ilişkili taraflarda ticari alacaklar kısmındaki yekünün büyük bir kısmının devletten alacağı elektrik ücretlerinin olabileceğini düşünüyorum bilançoyu görünce. Evet, bildiğiniz gibi yenilenebilir enerji şirketi olduğu için zaten stok çok beklemiyoruz. 21 milyon TL'lik bir stok var. Toplam dönem varlıkları 4.7 milyar TL civarında şirketin. Şimdi burada gözünüz önemli bir yeri vurgulayacağım. Özellikle yenilenebilir enerji santralleri ve enerji üretim şirketleriyle alakalı. Şimdi ne dedik videonun başında? Tekrardan dönelim. 20 tane hidroelektrik santrali var. Arkadaşlar, hidroelektrik santrallerinin belirli bir ömürleri var. Her santralin olduğu gibi hidroelektrik santrallerinin de belirli bir ömrü var. Kimi kaynaklara göre 50 yıl, kimi kaynaklara göre 60 yıl, kimi kaynaklara göre bu kadar uzun dahi değil. Bilançoda amortisman sürelerine baktığımız zaman, yani kaç yılda ömrünü tamamlıyor diye amortisman düşümlerine baktığımız zaman bunun bu santraller kısmı için 20 ila 45 yıl arasında olduğunu görüyoruz. Yani 20 ile 45 yıl arasında bu santral ömrünü tamamlayacak ve 45 yılın yakınlarına geldiğinde bu santral o kadar ilk kurulduğu zamanki verimliliğini karşılayamayacak. Yani bir hidroelektrik santralinin ilk kurulduğu zamanki yani su topladıktan sonra işte şeye hazır hale geldikten sonrasından bahsediyorum. Aynı verimliliği 40-45 yıl boyunca koruması çok zor. Çünkü burada işte dipte o santralin elektrik üretim yerlerinde bazı sorunlar, sıkıntılar çıkıyor. Verimlilik kayıpları oluşuyor. İşte bazen HES toprakla doluyor vesaireyle doluyor. Yani bir sürü sıkıntılı olan durum var hidroelektrik santralinin ileriki süreçlerinde, yeni yapım süreçlerinden bahsetmiyorum. Bu yüzden belirli bir amortisman düşülüyor. Burada şöyle bir durum var. Bir bina olsaydı bu, yani sizin yaptığınız bir bina olsa ve ömrü 40 yıl gitseydi, o binayı yıkıldıktan sonra, yani amortisman süresini tamamladıktan sonra kalan arsanın belirli bir değeri olurdu. Kalan arsanın belirli bir tekrardan bina yapılmak için, tekrardan işte Başka bir alanda faaliyet gösterecek, yani ticari bir alan olabilir, işte tekrardan bina olabilir vesaire olabilir. Bununla ilgili bir kullanım alanı var bu arazinin. Fakat hidroelektrik santraller ömürlerini tamamladıktan sonra oraya çok maliyetli bir yatırımla tekrardan bunu işler hale getirebiliyorsunuz. Yani çünkü betonun belirli bir ömrü var, oradaki çeliğin belirli bir ömrü var. Hidroelektrik santrallerin yapımı çok ucuz değil. Yani çok maliyetli işler bunlar, çok teknik yapı gerektiren işler. O yüzden burada amortisman her sene düştükçe düşüyor. 50 milyar TL'lik bir santral düşünelim. 50 milyar TL'lik diyorum bakın. 50 yıl sonra bunun değeri, bu 50 milyar TL'lik günümüzdeki santralin değeri neredeyse işte sıfıra düşüyor diyebiliriz. Çünkü elektrik üretme ömrünü tamamlıyor. Elektrik üretme kapasitesini tamamlıyor. İşte betonun ömrü doluyor, çeliğin ömrü doluyor ve o santral tamamen ortadan kalkmış oluyor. Yani amortisman şeklinde kalkmış oluyor. Burada Aydem Enerji'de gördüğünüz üzere maddi duran varlıkların çok büyük bir oran oluşturduğunu görüyoruz. Bunu size enerji şirketlerini anlamanız için işte hidroelektrik santralleriyle, rüzgar enerjisi santralleri, işte güneş enerjisi santralleri, hepsinde durum aşağı yukarı aynı. Bunu anlamanız ve kavramanız için anlatıyorum. Bu konu önemli çünkü. Çünkü bunu görmezseniz sanki her sene böyle kar yazacakmış. İşte her sene bu maddi duran varlıklar burada duracakmış gibi hesaplarsınız ve yanılgıya düşersiniz. Gördüğünüz gibi bak geçen sene 52 milyar TL'ymiş bu şirketin maddi duran varlıkları. Ne olmuş? 48.6 milyar TL'ye düşmüş. Bir amortisman kaybı olmuş yani. Yani hidroelektrik santrallerinin ömrü bir yıl daha gitmiş. Ne demiştik size? En babası işte 50-60 yıl gidiyor bu santrallerin. Bizim amortisman süremize göre 45 yıl civarında, 20 ila 45 yıl civarında bu santrallerin belirli bir ömrü var. O yüzden hesaplamanızı yaparken bunu da hesaplamasını yapmanız gerekiyor. Maddi duran varlıkları 48.6 milyar TL. Bir sonraki bilançoda eğer yeni yatırım yapılmazsa aynı santrallerde düşünüyorum. Bütün aynı koşullarda düşünüyorum. Yani hiç yeni santral yapılmadığını düşünüyorum. Yaklaşık %5'lik bir sanırım amortisman düşün. %5 değil pardon. 52 milyar TL, 48,5 milyar TL yaklaşık ne kadar ediyor? 3,5 milyar TL falan ediyor. Yani %7'lik bir orana tekabül ediyor aşağı yukarı. Bir sonraki bilançoda göreceksiniz ki 48'in %7'sinin de düştüğünü amortisman olarak. Yani yaklaşık 3 milyar TL daha maddi duran varlıklarda kayıp olduğunu göreceksiniz.
İşte bu kaybın nedeni santrallerin ömürlerini tamamlıyor olması, tamamlayacak olması. Bu şu an 48, işte %7 daha düşecek varsayıyorum. Tam olarak hesaplamadım. Bir dahaki seneki bilançoda biz bunu 46'ya düştüğünü göreceğiz. 45'e düştüğünü göreceğiz. Bir sonraki bilançoda biz bunun işte 42'ye düştüğünü göreceğiz. Çünkü ömrünü tamamlıyor. Bu neden önemli? Buradaki toplam duran varlıklara bakın toplam varlıklar 59.8 milyar TL'den 55.6 milyar TL'ye düşmüş gördüğünüz üzere. Buradaki duran varlıklar kısmından sürekli bir kayıp olacak. Yani bu kullanım ömrünün dolmasıyla alakalı buradan bir kayıpın olacağı kesin. Bu çünkü bilançonuzu en son bizim bulacağımız rakamı etkileyecek. 55.6 milyar TL gördüğünüz gibi bir düşüşlük olmuş. 59 milyar TL'den 55,5 milyar TL'ye düşmüş. Bu ilerideki belki de ileriki sene 50 milyar TL olacak. Bu neyi etkiliyor bizim? Hangi rasyomuzu etkiliyor? Piyasa defter değerimizi etkiliyor. Şu anda piyasa defter değeri çok ucuz gibi görünebilir hissenin. Ama maddi duran varlıkların yıllar yıllar içerisinde eridiğini, yani azaldığını normal olarak, yani herhangi bir spekülasyon, manipülasyon olmadan normal olarak doğal yöntemiyle azaldığını bu hissede göreceksiniz. Yani 10 sene sonra biz bu hisseye bakacak olsak bu hisse maddi duran varlıklar kısmını belki de 30 milyar TL göreceğiz. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Evet. Burayı geçtik. Anladığınızı düşünüyorum bu amortisman kısımlarını, hidroelektrik santrallerinin ömür doldurma sürelerini vesairelerini. Kısa vadeli yükümlülüklerine gelecek olursak şirketin 1,5 milyar TL'lik bir kısa vadeli yükümlülüğü var. Ticari borçları var. 2 milyar TL geçen seneye göre kısa vadeli yükümlülüklerinde bir azalış mevcut. Asıl tablomuz burada. Şirketin uzun vadeli yükümlülükleri var. Uzun vadeli yükümlülükleri de geçen seneye göre tabii kısa vadeli, uzun vadeli yükümlülüklerin şirketin borçlanma araçlarından olduğunu ben bilançoyu şöyle hafif bir göz gezdirdiğimde görebildim. Şirketin çıkardığı bu tahviller var. Yatırımcılara sunduğu bu şirket iç borçlanma araçlarıyla uzun vadeli 2027'ye kadar giden bir borçlanma periyodu var şirketin. Onu devam ettikçe sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi şirketin hasılat kısmına bakacağız. Tabii ki enerji şirketlerinde de, enerji şirketleri de bir sanayi şirketi olduğu için bizim için hasılat kısmı çok önemli. Yani burada herhangi bir yeniden değerleme artışıyla vesaireyle bizim çok da işimiz yok işin açıkçası. Bizim burada bakacağımız bu enerji şirketlerinde hasılat ve satışların maliyetleri. Bu konu yine önemli. Burada bir konu daha var. Az sonra hemen burayı okuduktan sonra sizi oraya yönlendireceğim. Oradaki konu gerçekten önemli. Bu yekten mekanizması ile alakalı. Şimdi hasılatımız 6.3 milyar TL. Geçen seneye göre hasılatta bir miktar azalış var.
Satışların maliyetleri 3.6 milyar TL civarında. Genel yönetim giderlerinin bu hasılata göre gerçekten fazla miktarda bir artış gösterdiğini de görüyoruz. Esas faaliyetlerden diğer gelirler ve diğer giderler kalemleriyle beraber bizim esas faaliyet karımız şirkette 3 milyar 57 milyon TL. Şimdi yatırım faaliyetlerinden gelirler ve giderler kaleminize iyi bakmanızı istiyorum. Çünkü bu kalemde gördüğünüz işte 3.6 milyar TL'lik kayıp az önce bahsettiğim hidroelektrik santrallerinin ömrünü tamamlaması nedeniyle bir amortisman gideri olarak burada karşımıza çıkıyor. Yani bu bilançoda diyor ki tamam elektrik üretiyorsun, hasılat yapıyorsun vesaire yapıyorsun ama bak santrallerin eskiyor. İşte amortisman olarak düşüyor bu santrallerin toplam yekününü. Ve işte sonuçta 300 milyar TL zarar gibi görünüyor. Finansman giderleri öncesi faaliyet karı zararı. Fakat işte dediğim gibi aslında kar var. Yani burada direkt sizin cebinizden 3.6 milyar TL'yi almıyorlar. Kimse almıyor. Sizin yine cebinizde 3 milyar TL'niz var. Ama maddi duran varlıklarınızda bir kayıp var. Yani o santrallerinizin ömürlerinde bir kayıp var ama sizin nakdi pozisyonunuz var. Bu bir nakdi kayıp mı arkadaşlar? Nakdi kayıp değil. Yani şirketin kasasından çıkıp ödenen bir miktar değil. Ama santrallerin eskimesiyle alakalı dediğim gibi. Şimdi burada enflasyon muhasebesinin bu sene bir devreye girdiğini görüyoruz. Finansman gelirleri giderleri kaleminde. Bu enflasyon muhasebesini ben böyle uzun uzun ayrı bir video çekmek istiyorum. Çünkü çok karışık bir konu. Anlatsak da şu anda pek anlaşılacağını zannetmiyorum. Çok kafanızı karıştırmak da istemiyorum işin açıkçası. Evet, vergi giderlerine bakıyoruz. Ertelenmiş vergi gelirleri giderleri var. Şirketle alakalı yaklaşık 3.1 milyar TL gibi ciddi bir vergi gideri de var. Ve şirket bu etkilerle beraber net dönem zararı olarak 1.2 milyar TL net dönem zararı yazmış durumda. Evet arkadaşlar, şirket burada tahvil çıkarmış. Bilançoyu incelediğim kadarıyla 674 milyon 107 bin Amerikan doları cinsinden bir tahvil borçlanması var. Arkadaşlar bu tahvil borçlanmasının 256 milyon dolarını yekten ve ikili anlaşmalar kapsamında dolar cinsinden getiri olarak riskten kendini korumuş.
Fakat gördüğünüz gibi ciddi bir büyüme stratejisi güdüyor şirket borçlanmayla beraber. Bu borçlanmanın profiline baktığımız zaman, ne zaman ödeyecek bu borçları dediğimiz zaman gördüğünüz gibi Şubat ayında bu tahvillerin yaklaşık 114 milyar TL, 114 milyon doların, 115 milyon doların diyeyim yaklaşık ödemeleri geliyor arkadaşlar. 115 milyon dolar günümüz kuruyla ne kadar? Yani yaklaşık 3,5 milyar TL civarında. Asıl ödemenin toplamı Şubat 2027'de geliyor. 344 milyon dolar. Tabii Şubat 2027'de bu borç muhtemelen rol edilecek gibime geliyor. O zamanki faiz oranı vesairesi de önemli tabii ki. Arkadaşlar, Aydem yenilenebilir enerji veya diğer yenilenebilir enerji şirketleriyle ilgili en önemli kısma geldik. Yekdem santral gelirleri ve yekdem dışı santral gelirleri. Bu konu niye önemli? Çünkü yekdem mekanizmasıyla ürettiğiniz elektriğin ekstra bir kazancı var. Yekdem dışı ürettiğiniz elektrik serbest piyasada vesairede çeşitli sözleşmelerle satılıyor. Fakat yekdem santral gelirleri, yani yekdemli olan santral gelirleri bizim için çok daha önemli. Size burada önemli bir tablo göstermek istiyorum. Bunu işte gözleriniz alıştıkça görebileceksiniz. Bakın, 2023 yılında yekdem santral gelirleri 1.1 milyar TL. Yekdem dışı santral gelirleri 3.6 milyar TL. Peki 2022 yılına gittiğimiz zaman bu durumun tam tersi olduğunu görüyoruz. Bakın, gördüğünüz gibi yekdem hidroelektrik santralleri için bahsediyorum şu anda. Yekdem dışı santral gelirlerinin 1,5 milyar TL, yekdem santral gelirlerinin 4,5 milyar TL olduğunu görüyoruz. Yani bunu şunu diyebiliriz. 2023 yılında bu şirketin bazı santralleri yekdem kapsamı dışına çıkmış. Nasıl çıktı? Hiçbir fikrim yok. Acaba süresini tamamladı da mı yekdemden? Çünkü yekdem bildiğiniz gibi belirli bir süreyle belirli bir süre veriyor. Aynı şey bakın yekdem ile alakalı yenilenebilir enerji toplamında da net olarak görüyorsunuz. Geçen sene 6 milyar TL yekdem santral gelirleri varken bu sene sadece 1.8 milyar TL yekdem santral geliri var. Daha çok üretim yekdem mekanizması dışında olmuş. Sürekli yekdem diyoruz. Yekdem dediğim yenilenebilir enerjiyle ilgili devletin verdiği ekstra size tutar. Ama belirli bir yıl boyunca bu tutarı devlet Santrali kurduktan sonra size veriyor. Burayı araştırmanız gerekiyor. Ben şirkette şu anda yatırım düşünmüyorum. O yüzden çok detaya inmeyeceğim. Fakat bu yekten mekanizmasının santrallerin süresinin dolduğu için mi buradan bir çıkarımı olduğunu sizin eğer şirkete yatırım düşünüyorsanız muhakkak bakmanız gerekiyor. Evet, yekten mekanizmasından bahsettim size. Şimdi ilk videonun başında bahsettiğim konuya tekrar dönüyorum. Santraller, bakın burada Aydem'in santrallerini tekrardan sıfırdan kursanız şu anda mevcut haliyle 71 milyar TL'lik böyle devasa bir yatırım yapmanız gerekiyor ki Aydem'in o santrallerini tekrardan kurasınız. Fakat burada dediğim gibi bir yıpranma söz konusu. Bu yıpranma ne kadar? Bu yıpranma 1 Ocak 2023 itibariyle birikmiş amortismanı yaklaşık 20,5 milyar TL. Yani 20,5 milyar TL, hatta bakın Mart 31 Aralık 2023 kapanış bakiyesini görüyorsunuz şurada. Burada 31 Aralık 2023 kapanış bakiyesini görüyorsunuz. 31 Aralık 2023 itibariyle bu santrallerin net defter kaydı arkadaşlar 47,2 milyar TL. Yani santrali sıfırdan kursanız 71 milyar TL vereceksiniz. Fakat şu an bilançoda bu 47,2 milyar TL'ye fiyatlanıyor. Neden? Dediğim gibi amortisman süresi yüzünden. Yani şunu da söyleyebiliriz. Yaklaşık ne kadarlık bir amortisman kaybı olmuş? Total tutardan %30 gibi bir santrallerden bir amortisman kaybı olmuş. Evet, genel yönetim giderlerinin yüksekliğinden bahsetmiştim size. Neden böyle olduğunu genel yönetim giderleri bölümüne geldiğimde görmüş oldum. İdari giderlerde yaklaşık bir 3,5 katlık bir artış var arkadaşlar. 273 milyon TL'ye çıkmış 81 milyon TL'den. Diğer giderler genellikle enflasyon oranında artmış. Danışmanlık giderlerinde birazcık fazlalık gördüm. Onun harici çok bir sıkıntı yok gibi. Peki bu idari giderler nedir? Bunu tabii bakmak lazım. Çok yüksek bir tutar. 273 milyon TL, yani yaklaşık 3,5 katı. Aydem Holding'den alınan ortak hizmetlere ait ilişkilenen giderlerden oluşmaktadır. Bu giderler nedir? Buna bakmak lazım işin açıkçası. Evet, şirketin tahvil ihraçlarına gelelim. Bu konuda burası da çok önemli arkadaşlar şirket için. Şirket 2027 ihraç vadeli bir tahvil çıkarmış. Faiz oranı %8,63 ABD doları cinsinden. Peki ne kadarlık bir borcu var? Yaklaşık 682 milyon dolarlık bir borcu şirketin mevcut. Bunların kupon ödemeleri var tabi. Arkadaşlar şöyle bir göstereyim size bu borcun kırılımını.
3 ay içerisinde ödenecek 763 milyon TL, 3-12 ay içerisinde ödenecek 731 milyon TL. Tabi bunlar dolar artmazsa 1-2 yıl içerisinde ödeneceği görüyorsunuz. 4.8 milyar TL, 2.2-3 yıl içerisinde 4.2 milyar TL, 3-4 yıl içerisinde ödenecek olan da 9,5 milyar TL, toplam 20 milyar TL'lik şu anda bir tahvil ödemesi var. Evet, borçlanmalar, tahvil borçlanmalarıyla ilgili yükümlülükler burada detay isteyen arkadaşlar buralarda bakabilir. Biraz hızlı geçeceğim. Bu borçları çevirmesinde sıkıntı var mı? Bence nakdi pozisyon olarak hasılat eğer artmaya devam ederse çok bir zorluk çekmeyecek gibi duruyor şirket. Arkadaşlar burada şirketin gerçekten çok akıllı bir iş yaptığını görüyoruz. Çünkü şirket az sonra da göreceğiz, dolar borcunu hedge etmiş arkadaşlar. Yani şirketin herhangi bir dolarla ilgili şu anda borcu hedge altında. Evet, bunu bu tablodan görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi Amerikan dolarının %10 değer kazanması durumunda TL net varlık yükümlülüğü bu. Riskten korunan kısım 1.7 milyar TL, yani çok sınırlı bir etki yapabiliyor şirket. Çok mantıklı bir harekette gerçekten bu tahvilin borcundan kendini hedge etmiş şekilde, korumuş şekilde duruyor. Yani şirket kazandığı YEKDEM'den kazandığı, diğer yerlerden kazandığı bu paralarla dolar borcunu ödeyecek ve kur riskinden en azından korunmuş olacak gibi duruyor. Evet, çok daha detaylar var arkadaşlar ama çok daha detayları düşünmeden, yani daha doğrusu çok fazla detaya inmeden, çünkü videolar çok uzun oluyor çok detaya indiğimiz zaman, Aydem hakkında şöyle bir gelecek projeksiyonu yapalım. Santrallerle ilgili YEKDEM mekanizması ile ilgili bir kere kesinlikle ve kesinlikle bir araştırma yapmanız gerekiyor. Bu santrallerin YEKDEM mekanizmasından çıkıp çıkmadığı ile alakalı. Yeni yatırımlar yaptığını gördüm. Hızlıca baktığımda finansal rapora da yeni santraller kuruyor. Kurulu gücünü herhalde bir iki katına kadar arttırma gibi bir yazıda gördüm finansal faaliyet raporu içerisinde. Eğer ki elektrik üretimini arttıracak olursa cirolar fena değil şirket için. Fakat burada işte şu en son yayınlanan raporda YEKDEM üretiminin 2023'e göre biraz daha arttığını görüyoruz. Muhtemelen bu yeni kurulan santrallerde YEKDEM mekanizmasına girmiş ve bu mekanizmayla üretim yapıyor olabilir.
Şirketin ciddi bir dolar borcu var mı? Evet var ama hedge edilmiş şekilde var. Bu borcu rol etme şansı var mı? Benim gördüğüm kadarıyla işte bu amortisman düşüklüklerini siz bilançoda görmüyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim size. Şirketin bir nakit akışı var. Ama işte şirket şey gibi görünüyor. Ne diyeyim size, zarar yazmış gibi görünüyor ama şirkete bir nakit akışı var. Hasılat ve maliyetle alakalı. Bu değer düşüşü yani zarar kısmı şirketin santrallerin amortisman değeri düşüklüğünden kaynaklanıyor. Nakdi bir pozisyon değil yani. O yüzden şirket borcunu çevirebilir mi? Bence çevirebilir. Burada kilit nokta neresi? Kilit nokta arkadaşlar 2027 yılı. Çünkü 2027 yılında çektiği tahvilin ana ödemesi var. 2026-2025 yıllarında da yine şirketin ciddi ödemeleri var. Burada elektrik üretimini şirket artırmalı ya da elektrik fiyatları artmalı. Eğer elektrik fiyatlarında bir artış görürsek, devletin destekleme mekanizmalarında herhangi bir artış görürsek bu şirkete olumlu yansıyacaktır. Yine elektrik üretim miktarının artışıyla beraber bu tahvil borçlarının daha rahat ödendiğini, şirkette nakit birikiminin ben çok ihtimal olduğunu düşünmüyorum. Çünkü şirket nakit biriktirdiği zaman genellikle herhalde tahvil alıyordur. Bu tahvillerini alıp kazanç sağlamaya çalışıyordur. Çok böyle şunu yapmak gerekiyor bence. Böyle bir bilançosunu bir takip etmek gerekiyor bu şirketin. Bu yaptığı yatırımların ne kadarlık bir bilançoya etkisi olacak, ne kadarlık bir üretim faaliyetine etkisi olacak ve ne koşulda olacak. Bu Aydem özelinde konuşmak gerekirse şirketin yakından takip edilmesini gerektiğini, faaliyetlerinin yakından takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu RES'lerde bir de bakanlıktan onay alma, işte üretimin başlaması, onaylanması vesaire, işte şebeke hattının bağlanması, yani proje bitiyor yine elektriği veremiyorsunuz. Bir şeyler işte o sorunlar çıkıyor, sıkıntılar çıkıyor. Biraz uzun süreçli bir sektör, enerji sektörü. Dediğim gibi şirketin borcunu ben çevirebileceğini düşünüyorum. Öyle çeviremeyecek bir durumda olmadığını düşünüyorum. Borçluluk oranının olduğunu fakat santrallerdeki amortisman kaybının da göze alınarak yatırım yapılmasını, yatırılması gerektiğini düşünüyorum. Öyle toparlayayım. Yine dediğim gibi bilanço bu. Faaliyet raporu bu.
Önemli vurguladığım noktalar zaten videoda. Kendi yatırım kararınızı kendiniz alacaksınız. Bildiğiniz gibi al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Bu ışıklar, bu bilanço konularını düşünüp kendi yatırımınızı kendiniz vereceksiniz. Herkese güzel bir akşam diliyorum. Görüşmek üzere. Takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi akşamlar.